Tarihin ilk siber savaş silahı Stuxnet, iki bin onda bir bilgisayar virüsü nükleer tesisleri sabote etti. Evet, yanlış duymadınız. Stuxnet adındaki bu dijital silah, İran'ın nükleer santrallerini hedef aldı ve tarihin ilk siber savaşını başlattı. Bu virüs nükleer silah üretiminde kullanılan santrifüjleri sabote etmek için tasarlandı. U S B belleklerle sistemlere sızan Stuxnet, Siemens kontrol yazılımlarını manipüle ederek makinelerin hızını artırıp düşürdü. Ancak bu sırada operatör ekranlarında her şey normal görünüyordu. Stuxnet, sistemleri kandıran sahte verilerle operatörleri yanıltmayı başardı. Sonuç, İran'ın nükleer tesislerindeki santrifüjlerin yüzde otuzu fiziksel olarak zarar gördü ve program yıllarca geriye itildi. A B D ve İsrail tarafından geliştirildiği düşünülen Stuxnet, fiziksel dünyada yıkım yaratabilen ilk siber silah olarak tarihe geçti.